Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba.
Bugünkü programımızda gayrimenkul sektöründe teknoloji ve insan faktörünün dengelenmesi, eski nesille yeni nesil danışmanların çalışma şekilleri ve metotlarını konuşacağız. Makineler havalıdır ama insanlar sıcakkanlıdır sözünü gayrimenkul sektörüne nasıl uyarlarsınız? Sizin için ne ifade ediyor?
Gayrimenkul sektöründe eski nesil ve yeni nesil gayrimenkul danışmanı veya eski nesil veya yeni nesil ofisler tartışması var. Eski nesil gayrimenkul danışmanlarının SWOT analizini çıkarttığımızda onların güçlü yönleri, bu arada da zayıf yönleri var. Yeni nesil gayrimenkul danışmanlarının da aynı şekilde SWOT analizini çıkarttığımızda onların da yeni ve eski çalışma sistemleri var. Onların SWOT analizinde böyle bir şey var. Şimdi aslında eski nesil dediğimiz, yani klasik pazarlama yöntemlerini uygulayan danışmanlar insan odaklıdır. Onların artılarına baktığınız zaman daha yüz yüze ilişkiyi rahatlıkla yapabilirler. Yeni e, nesil danışmanlar da onların da SWOT analize baktığında onlar da teknolojiyi kullanarak, veri kullanarak, C R M sistemlerini kullanarak müşteriye hizmet sunabilirler. Şimdi biz uzun yıllar klasik pazarlama yöntemini kullandık. Ama bunun yanı sıra da pandemiden sonra işte dijital pazarlama hayatımıza girdi. Bunu algıladık, bunu uyguladık. Daha sonra sıra, sıra dışı pazarlama gündeme geldi. Onu uyguladık. Son bir senedir de yapay zekayı kullanmaya başladık. Yani şöyle, birbirimize artımız eksimizden ziyade eski yeni tartışmasına girmeden hibrit bir model oluşturarak eski ve yeni nesil gayrimenkul danışmanlarını ortak bir çalışmaya yönlendirmek ve bununla ilgili eğitim programları düzenlemek zorundayız. Çünkü her satışın farklı bir hikayesi vardır. Bir de pazarlama beş sıfır dediğimiz bir yapı var. Artık bu dünyanın gündeminde pazarlama beş sıfır dediğimiz yapı beş tane şu anda kuşakla birlikte yaşıyoruz. beş tane kuşağın hepsinin ilgi alanları, olaylara bakış açısı, pazarlama ile ilgili yapılması gereken teknikleri hepsi değişkenlik arz ediyor. Yani hepsine aynı bir pazarlama stratejisiyle veya yaklaşımla bir fayda sağlayamıyorsunuz. Aynı eski nesil veya yeni nesil danışmanlarda olduğu gibi. Dolayısıyla biz danışmanlar eskisi yenisi fark etmeksizin gelişime ve değişime açık olmalı ve kendini bu noktada geliştirmek zorundadır. Ve biz her pazar koşulunda çalışmayı bilmek, öğrenmek durumundayız. Sonuç itibariyle bu kuşaklar arasındaki farkındalık bile bizi hem teknolojiyi iyi kullanmaya hem de e, klasik pazarlama, yani insanın ön plana çıktığı hususlarda da Duyguyu hükmeden çalışma prensiplerini belirlememiz gerekiyor.
Peki gayrimenkul sektöründe teknoloji ne kadar önemli ve insan faktörü olmadan bu iş yürütülebilir mi?
Şöyle, biraz önce de söyledim. Aslında insan olmadan teknolojiyi kullanmak, insan duygusunu hitap etmeden sadece teknolojiyi kullanarak bir noktaya varmak mümkün değil. Tabii teknoloji insan için var. İnsanın düşünmeden de sadece makinelerle veya işte teknolojiyi kullanarak bir noktaya varamazsınız. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi şu anda dünyada beş kuşak aynı anda yaşıyor. Bu kuşakların belli alışkanlıkları, belli stratejileri var, pazarlama stratejileri var. Yeni işte belli kuşaklara, X kuşağına veya işte Baby Boom dediğimiz savaş kuşağına bu dijital pazarlamayla ulaşma şansınız çok düşük ama Z kuşağına veya Y kuşağına dijital pazarlamayla ulaşmanız daha basit. Dolayısıyla bunları bildiğimiz için de hem insan faktörü hem de teknolojinin bir arada kullanılması gerekiyor. Teknoloji insan için var kısaca.
Peki eski nesil danışmanların güçlü ve zayıf yönlerini saysanız hangi özellikler öne çıkar?
Eski nesil danışmanlar diye tanımladığımız kişiler insan odaklıdır. Yani veri takip ederler, uzmanlık bölgesi çalışırlar. Verileri yüzde beş maksimum eksi artı doğruluk oranındadır. Yeni nesil gayrimenkul danışmanlığı da tamamen C R M sistemleri, müşterilerin davranış biçimlerine göre hizmet sunma veya işte drone çekimi, video çekimi veya üç yüz altmış derece çekimlerle müşterilere sunumlar yapmak şeklinde teknoloji kullanarak belli bir aşamaya getirebilir. Aslında aradaki fark her ikisi de olması gereken özellikleri taşıyor ama işte diğerinin üstün tarafı diğerinin zayıf yönlerini gösteriyor.
Bu iki nesil bir araya gelerek nasıl daha etkili bir hibrit model oluşturabilir?
Dediğim gibi SWOT analizini çıkarttığında her iki neslin artılarını bir araya getirerek ortak çalışma grupları oluşturulabilir. Örnek, eski nesil uzmanlık bölgesiyle ilgili çalışmalarını yeni nesille paylaşabilir. Yeni nesil teknolojiyle ilgili bilgi ve tecrübelerini eski nesil gayrimenkul danışmanlarına aktarabilir. Dolayısıyla buna göre de hibrit model diyoruz biz buna. Bu hibrit modele göre de ofisler bu konuyla ilgili her iki grubun da adaptasyon sürelerini kısaltarak müşteriyi daha iyi noktada hizmet verebilme çalışmaları yapabilir.
Eski nesil ve yeni nesil danışmanların birbirinden öğrenebileceği noktalar nelerdir?
Yeni nesil danışmanlar eski nesil danışmanlarda insan ilişkilerini, iletişim becerilerini, uzmanlık bölgesiyle ilgili yapılan çalışmaları, klasik veri ile ilgili konuları ve klasik pazarlama ile ilgili çalışmaları öğrenebilirler. Eski nesil gayrimenkul danışmanları da yeni teknoloji, teknolojiyle ilgili pazarlamaları, insanların davranış biçimlerine göre istediklerini anlamayla ilgili programları, C R M sistemlerini vesairelerini veya sosyal medya pazarlama stratejilerini onlardan rahatlıkla öğrenebilirler.
Pazarlama beş sıfır nedir ve gayrimenkul sektörüne nasıl uyumlanabilir?
Şimdi pazarlama beş sıfır, daha önce dört sıfır, üç sıfır diye bir takım şeyler vardı. Pazarlama beş sıfırda biliyorsunuz Philip Kotler bir kitap yayınladı. Bu dünya genelinde de aynı uygulamaya başladı. Pazarlama beş sıfır insan için teknoloji adı altında. Yani burada da bir insan faktörü var ve burada söylediğim gibi beş kuşak var. beş kuşak şu anda dünya genelinde aynı anda yaşıyor ve kuşakların ihtiyaçlarına, davranış biçimlerine göre hem teknolojik hem de klasik pazarlama yöntemlerinin nasıl uyarlanabileceği, bunu nasıl bir noktaya getirilebileceği konusunu işleyen bir konu. Bir sonraki programda da zaten bunu anlatıyor olacağız. Biz de bunu şu anlara hem eski nesil danışmanlarla hem yeni nesil danışmanlarla ilgili bir program geliştirerek hibrit çalışma modeli geliştirdik ve pazarlama beş sıfırın yani kuşaklar arasındaki farkındalıkları, bu farkındalıklara göre nasıl bir strateji çalışılacağı, yani gayrimenkulle ilgili nasıl bir faaliyet yürüteceği konusunu işledik ve bunu danışmanlarımıza bir eğitim olarak anlattık. Pazarlama beş sıfır dediğim gibi insan için teknolojiyi içeren kapsamlı bir program.
Peki yapay zeka ve dijital pazarlama araçları günümüzde ve özellikle gayrimenkul sektöründe çok yaygın. Bu durum eski nesil gayrimenkul danışmanı ve yeni nesil gayrimenkul danışmanlar arasındaki iletişimi nasıl etkiliyor ya da nasıl etkilemeli?
Yapay zeka veya teknoloji artık hayatımıza girdi, her alanda var. Dolayısıyla biz de gayrimenkul sektöründe bunların hepsini kullanmaya başladık. Kolaylık sağlıyor mu? Evet, kolaylık sağlıyor. İşte sözünü ettiğim o kuşaklar bunlara değer verip bunlara göre karar veriyor mu? Evet, veriyor. Şimdi eski nesil gayrimenkul danışmanları da bu teknolojiyi öğrendikten sonra, bu teknolojiyi anladıktan sonra bunu da zaten kuşaklar arasındaki farkındalığı buna göre strateji geliştiriyorlar. Yeni nesil gayrimenkul danışmanları içinde o kuşakların içinde yapılanmaya göre, yani yaş gruplarına göre değişkenlik arz ediyor bu kuşaklar. Onların da sadece dijital pazarlama değil, diğer pazarlama yöntemlerinde kabul gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla buna göre de strateji geliştiriyoruz.
Gelecekte gayrimenkul sektöründe başarılı olmak için hangi becerilere sahip olmak gerekiyor?
Şimdi şöyle, bir gayrimenkul danışmanı değişime, gelişime açık olmak zorunda. Eskiden bilginin raf ömrü üç aydı. Şimdi o kadar çok bilgiyi hızlı tüketiyoruz ki, bilgiye o kadar çok kolay ulaşıyoruz ki. Bu nedenle çok bilgi ile ilgili donanımları kabul etmemiz, takip etmemiz gerekiyor. Çünkü biz gayrimenkul danışmanları üç şeyi pazarlıyoruz. Bilgi, nitelik ve güven. Bu üç tane konu bizim aslına bakarsanız ana sermayemiz. Bilgi de bunlardan bir tanesi. İşte yapay zeka veya işte teknolojiyle ilgili konular. Mesela teknolojiyle nasıl bir faydası olabilir dediğinizde müşterilerin davranış biçimlerine göre yönlendirmeler yapabiliyorsunuz. Müşterilerin davranış biçimlerine göre e, araçlarını tespit edip onlara uygun gayrimenkulleri bulabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili gelişmiş programlar var. Bu teknolojileri anlayıp dinlemezseniz hayatınızı hem müşteri adına hem kendi adınıza zorlaştırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu gelişmeleri takip edip Bunları da bilmek zorundasınız.
Peki son olarak sizce geleceğin gayrimenkul danışmanı nasıl olmalı? Eski ve yeni neslin hangi özelliklerini içinde barındırmalı?
Yeni nesil gayrimenkul veya şu andaki gayrimenkul danışmanı hem yeni nesil diye hitap edilen hem de eski nesil olarak tanımlanan bütün gayrimenkul danışmanlarının özelliklerini taşımalı. İşte eski nesil dediğimiz uzmanlık bölgesi, uzmanlık bölgesi çalışmalı. Birkaç konuda uzman olmalı. Bunun dışında insan ilişkileri, bizim beşeri ilişkiler önemlidir, insan ilişkileri önemli. Bu konuyla ilgili gelişim sağlamalı, bu konuyla ilgili eğitimler almalı. E bunun dışında da işte dijital pazarlama veya yapay zeka araçlarını kullanaraktan müşterilerin ne istediklerini anlamalı. Buna göre de devamlılık arz etmeli ve kendini durmadan geliştirmeli ve dediğim gibi değişime açık olmalı. Bir de gayrimenkul danışmanı dediğinizde gayrimenkul danışmanı zaten bir girişimcidir. Girişimci ruhuna sahip olmak zorundadır. Eğer bunları bir noktada buluşturabiliyorsa bu zaten iyi bir gayrimenkul danışmanı olma yolunda ilerliyor demektir.
Hasan Ceran'la Cumartesi Sohbetlerinde bu hafta yeni nesil ve eski nesil gayrimenkul danışmanları arasındaki farklar ve çalışma şekillerini konuştuk. Teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Bir sonraki programımızda pazarlama beş sıfır ve detaylarına bakacağız ve bunun gayrimenkul sektörüne etkilerini konuşacağız. Görüşmek üzere.